Çin, Japonya ve Hindistan ile büyük bir savaş arayışında ve bu, Çin Komünist Partisi'nin benimsediği sistematik genişleme doktrininin doğrudan bir sonucudur. Krizin boyutunu anlamak için Çin'in on dört komşusu var ve şimdiye kadar hepsiyle bir şekilde anlaşmazlık yaşamış durumda. Aslında bunlardan sekizi hala aktif olarak devam eden büyük toprak anlaşmazlıklarıdır. Ancak son tırmanış korkutucu. Japonya, Tayvan'a yönelik bir işgalin kendisi için varoluşsal tehdit olduğunu doğruladıktan sonra bir Çin başkonsolosu açıkça tehditte bulundu. Japonya Başbakanı'nın başını keseceğini söyledi. Bu hiç de diplomatik bir konuşma değil. Kriz bununla sınırlı kalmadı. Birkaç gün sonra Çin, bir Hint vatandaşını aktarma sırasında kaçırdı. Hepsi çünkü pasaportunda Hindistan'ın Arunachal Pradesh eyaletinde yaşadığı yazıyordu ve Çin Komünist Partisi'ne göre o eyalet Çin'in bir parçası. Tüm bu olanlarla birlikte Çin Komünist Partisi'nin nihai hedefi açık. Çin sınırları asla bitmez. En baştan başlayalım. Çin, Japonya ve Hindistan arasındaki olaylara ve otuz bir Ekim'e bakalım. Yaklaşık bir ay önce Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ve Japonya Başbakanı Sanae Takaichi, Güney Kore'de gerçekleşen Asya Pasifik Ekonomik İşbirliği Zirvesi'nin oturum aralarında bir araya geldiler. Şimdi bazılarınız bu ismi biliyor olabilir. Bu, Başkan Trump ile Başkan Xi Jinping'in Amerika Birleşik Devletleri Çin Ticaret Anlaşması'nın ayrıntılarını görüşmek için bir araya geldiği aynı zirve. Aynı zirvede Japonya ve Çin de bir toplantı yaptı. Ancak bir Kasım'da ertesi gün Çin kamuoyuna açıkça şikayet etmeye başladı. Neden mutsuzlardı? Çünkü görünüşe göre Japonya Başbakanı aynı zirvede Tayvanlı yetkililerle bir görüşme yaptı. Nedense bu Çin için kabul edilemezdi. Sonra yedi Kasım'a hızlıca geçiyoruz. Bu olayın yaşanmasından yaklaşık bir hafta sonra Japonya Başbakanına Japon parlamentosunda ilginç bir soru soruldu. Soru şuydu: Çin'in Tayvan'ı işgali Japonya'nın güvenliği veya hayatta kalması için tehdit olur mu? Arkadaşlar, onun cevabını dinleyin.
Ama bir hafta sonraki sonuç yeni bir bölünmeydi. Çünkü Sanae Takaichi ülkesinin Tayvan konusunda askeri olarak müdahale edebileceğini öne sürdü. Buna karşılık Tayvan üzerinde hak iddia eden Çinli bir üst düzey diplomat X'te paylaşım yapıp sonra sildi. Görünüşe göre başbakanı boynunu kesmekle tehdit etti.
Şimdi bu sorunun neden sorulduğuna dair biraz bağlam vereyim. Bakın, iki bin on beş yılında Japonya Güvenlik Yasası adında bir yasa çıkardı. Bu yasa temelde Japonya'nın müttefiklerine silahlı bir saldırı olursa ne yapacağıyla ilgili. Bu, Japonya için varoluşsal bir tehdit. Şimdi bu yasaya göre böyle bir şey olursa Japonya tehdide karşılık vermek için öz savunma güçlerini harekete geçirecek. Şimdi bildiğiniz gibi Japonya'nın ordusu yok, bu yüzden bir saldırı olursa diye öz savunma güçleri var. Tam da bu yüzden Başbakan'a Tayvan'ın işgalini Japonya için hayati bir tehdit olarak görüp görmeyeceği soruldu. Ve Başbakan evet dedi. Bu, Japonya'nın Tayvan'ı savunmak için öz savunma güçlerini devreye sokacağı anlamına geliyor. Şahsen bunun çılgınca değil, Japon bakış açısından gayet basit bir cevap olduğunu düşünüyorum. Ve size nedenini göstereyim. İnsanlar Japonya'nın Tayvan'a ne kadar yakın olduğunu unutuyor. Siz o Yonaguni adalarını görüyor musunuz? Bunlar Japon adaları ve anakara Tayvan'a sadece altmış mil ya da yaklaşık yüz kilometre uzaklıkta. Bu, anakara Tayvan'ın aslında Çin'den çok Japonya'ya daha yakın olduğu anlamına geliyor. Ve sadece bu haritaya bakarak Tayvan'da olan herhangi bir şeyin neden Japonya'nın güvenliğini etkilediğini görebilirsiniz. Her nedense Çin, Japonya Başbakanı'nın Japon parlamentosunda yaptığı bu açıklamadan memnun kalmadı. Çünkü Osaka, Japonya'daki bir Çin başkonsolosu şu açıklamayı yaptı, söyleyeyim, bu hiç de diplomatik bir açıklama değildi. Söylediği şey şuydu: eğer o pis boynunu ait olmadığı yerlere sokarsan, o boyun kesilip atılır. Hazır mısın? Bu Çin Komünist Partisi'nin diplomasisi olabilir, emin değilim. Japonya, Çinli diplomatın Japonya sınırları içindeyken kullandığı dilden açıkça memnun değildi. Japonya bu dil kullanımı nedeniyle Çin Komünist Partisi'ni protesto etti ve bunun üzerine Japonya Başbakanı sorunun sadece varsayımsal olduğunu ve onun cevabının da sadece varsayımsal olduğunu tekrar vurguladı. Bunun üzerine gelecekte benzer açıklamalar yapmayacağını da söyledi. Ama bu Çin'i hiç sakinleştirmiş gibi görünmedi çünkü Çin devlet medyası Japonya Başbakanına açıkça çılgın saldırılar göndermeye başladı. Bunun ardından Çin sahil güvenlik gemileri Japon adacıklarını taciz etmeye başladı. Yine aynı şeyi söyleyerek Tayvan yakınındaki bu adaların ve Senkaku Adası'nın Çin Komünist Partisi tarafından Çin'e ait olduğunun iddia edildiğini belirtti. Bu, Çin Komünist Partisi'nin bir alışkanlığı gibi görünüyor. Sürekli başka ülkelere ait olan şeyleri kendilerininmiş gibi iddia ediyorlar.
Ve herkese bunun nasıl başladığını tekrar hatırlatmak istiyorum. Japonya ülkelerini savunacaklarını açıkladı. Bunun üzerine Çin savaş başlattı. Ekonomik savaş zaten gözlerimizin önünde gerçekleşiyor. Çin'de Japon filmleri askıya alındı, Japon ithalatları geri gönderiliyor veya iptal ediliyor. Yani siparişler iptal ediliyor çünkü Çin artık Japon deniz ürünlerini istemediğini iddia ediyor. Ve bunun üzerine hükümet Çinli yolcuları Japonya'ya gitmemeleri konusunda uyardı. Ve Çinli havayolları ücretsiz iptal imkanı sunuyor ki yine Çin bunu yapma hakkına sahip olabilir. Ç K P ayrıca sadece geçen ay Japonya ile planladıkları birçok kültürel toplantıyı da erteledi. Ancak asıl çılgınca olan Ç K P'nin tüm Japon sanatçılara, yani şarkıcılar, oyuncular ve diğer sanatçılara talimat vermesidir. Çin'de sahne almaları yasaklandı. Bu, Çin'in halkla ilişkiler ekibi için karmaşık durumlar yarattı. Ekrandaki videoya bakın. Bu, Japon bir şarkıcı, Maki Otsuki. Şanghay'da Çinli hayranları için bir konser veriyor. Ama performansı konserin ortasında, hatta şarkının ortasında durduruldu. Ve Çin Komünist Partisi yetkilileri onu sahneden zorla indirdi. Bu bize yeni Çin Komünist Partisi politikasını gösteriyor. Japonya'dan memnun olmadıkları için tüm Japonları cezalandırmak istiyorlar. Bunu Japonya'nın hala İkinci Dünya Savaşı'ndaymış gibi davrandığını iddia ettikleri için yapıyorlar. Ama bana göre İkinci Dünya Savaşı'ndaymış gibi davranan Çin, sadece ırklarına göre herkesi cezalandıran bir ülkeye ne denir? Bence bu İkinci Dünya Savaşı'nı fazla andırıyor. Çin Dışişleri Bakanı'nın tüm bunlara bir cevabı vardı ve şöyle dedi. Wu Li.
Eğer Japonya, Tayvan Boğazı'ndaki duruma askeri olarak müdahale etmeye cesaret ederse bu bir saldırı eylemi teşkil edecektir ve Çin kararlı bir şekilde karşılık verecektir. Çin, Birleşmiş Milletler Şartı ve uluslararası hukukun tanıdığı meşru müdafaa hakkını kullanacak ve egemenliği ile toprak bütünlüğünü kararlılıkla koruyacaktır. Çin, Japonya'yı tarihsel suçlarını sorgulamaya, Çin'in iç işlerine karışmayı bırakmaya ve Tayvan konusunda kışkırtıcı adımlardan vazgeçmeye çağırıyor. Ateşle oynayanlar onunla yok olur.
Sorun çıkarmaktan bahsetmişken Çin'in bir Hint vatandaşını kaçırdığı görülüyor. Çünkü onun Çin'e ait bir bölgeden olduğunu iddia ediyorlar. yirmi bir Kasım'da bir Hint vatandaşı Japonya'ya seyahat ediyordu. Ancak yol üzerinde Şanghay'da aktarma yaptı. Aktarma sırasında Çinli yetkililer onu durdurup pasaportunun geçersiz olduğunu belirttiler. Peki pasaportu neden geçersiz saydılar? Çünkü Çin'e göre Hint pasaportunda doğum yeri olarak Arunachal Pradesh yazıyordu ki bu Hindistan'ın bir eyaleti. Ancak Çin'e göre o eyalet Hindistan'a ait değil. Ç K P o bölgeye Güney Tibet diyor ve onu Çin'in ayrılmaz bir parçası olarak görüyor.
Bu yüzden Ç K P bu kızı neredeyse bir gün kaçırdı. En kötüsü ailesiyle ve avukatlarıyla iletişim kuramamasıydı. Çin'de V P N olmadan yabancı uygulamalara erişemezsiniz. Ve havaalanında Çin'de bir hapishanede sıkışıp kalacağını düşünmemişti. Bu yüzden V P N kurulu değildi. Neyse ki bir süre sonra ailesine mesaj gönderdi ve ailesi de Çin'deki Hindistan Büyükelçiliği ile iletişime geçti. Şanghay'daki Hindistan Büyükelçiliği onu Çinli yetkililerden kurtarmak için müdahale etti. Ama Çin'e göre bu hikayenin tamamı sahte. Dinleyin.
on sekiz saat alıkonuldu, yemek ve bilgi verilmedi, pasaportu alındı. Söylediği buydu. Çin bunu nasıl savunuyor? Aslında bu iddiaların hepsini basitçe reddediyorlar. Çin tüm kural ve yönetmeliklere uyulduğunu söylüyor.
Öncelikle Tana Çin'in toprağıdır. Çin, Hindistan tarafından yasa dışı olarak kurulan sözde Arunachal Pradesh'i asla tanımıyor. Bahsettiğiniz olayı süreç boyunca öğrendik. Çin'in sınır denetim yetkilileri tüm süreci yasalara ve yönetmeliklere uygun şekilde yürüttü, adil bir uygulama yaptı ve yasayı tamamen korudu. İlgili kişinin hak ve çıkarları korundu. Zorlayıcı önlem, gözaltı veya taciz yoktur. Havayolu şirketleri de ilgili kişiye dinlenme, içecek ve yiyecek sağladı.
Bazılarınız bunu zaten biliyor olabilir ama Çin'in ülke genelinde yaklaşık yedi yüz milyon güvenlik kamerası var. Eminim bunların bazıları havaalanlarının içinde de vardır. Çin bu hikayenin yanlış olduğunu kanıtlamak istiyorsa görüntüleri yayımlayabilir. Ama medya Çin'den bunu yapmasını istedi ve onlar bunu yapmadı. Sanırım siz de nedenini tahmin edebilirsiniz. Burada kim yalan söylüyor? Videonun başında da söylediğim gibi Çin'in on dört komşusu var ve hepsiyle toprak anlaşmazlığı yaşadı. Tüm bu anlaşmazlıklarda ortak bir aktör var ve Çin Komünist Partisi'ne göre Çin'in sınırları asla bitmez. Şimdi sizler için anlatacaklarım bu kadar. Benim adım Sam ve tekrar söylüyorum, eğer bizi Twitter'da takip etmediyseniz lütfen gidip takip edin. Twitter hesabı tekrar ekranda, açıklamada bağlantı var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.